Merhaba arkadaşlar, ben Tatyana. Kanalıma abone olup Maldobet sitesinden bedava yirmi free spin kazanabilirsiniz. Ayrıca para kazanırsanız da belge göndermeden çekim yapabilirsiniz. Tek yapmanız gereken kanalıma abone olmanız ve Maldobet sitesine üye olup bu kanaldan geldiğinizi söyleyip ve hediye free spin istemeniz. Ayrıca arkadaşlar her hafta çekilişler yapacağım. O çekilişlere katılmak için de videolarıma Maldobet kullanıcı adınızı yazmanız yeterli. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de Ultimate Five oyundayım. Harika bir oyun bence. Bir on sekiz bin T L bakiyeyle oyunuma başlıyorum arkadaşlar ve e, güzel bir bahisle oynayalım diyorum ben. Hmm, iki yüz T L bahisle otomatik sanıyorum kendime şanslar arkadaşlar, sizi sevgiler. Umarım Hold and Win oyunu kazanırız. Yanan toplar gelir, üç tanesi dizilir. Takılı takılı bana güzel bir kazançlar e, gelirler, kazandırırlar inşallah artık. Biraz oynaya oynaya bakarız. Bak free spinleri belki. Oo, free spinner bonus oyunu kazandık. Arkadaşlar harika bin T L ile başlıyoruz. Hadi bakalım. Ücretsiz spinnerimiz başlasın. Ve şanslı gelsinler. Free spin'den pek de kazanç gelmiyor ama hold and spin oyun, hold and win oyundan ya da spin miydi artık hatırlamıyorum artık ya, çok oldu oynamayalı. Ama spinlerden de pek de, pek de fayda yok. Hiçbir şey gelmiyor. Bak çıkarıldı, tamamdır. Bak bir e, elmas var orada. İkincisi geldi. Üçüncüsü var mı? Üçüncüsü de geldi. Dört tane oldu. Beş tane oldu. Bakalım ne oldu? Ne oldu? Bak ilk defa six free spin kazandık. Six tane free spin ilk defa. Bunun sonunda e, beş tane şey geldi. Bu kadar e, kazandım free spinler. dört yüz T L kazancımız ve spinler var mı? Spinler de kazandık. İki free spin var. C çıkarıldı. Tamamdır. Bir şey gelmiyor ama free spinleri verdi de bir işe yaramadılar. Bak fil de çıktı. Yok kupa. Aslan geldi. Dizildi bayağı böyle. Ki bak free spinler geliyor yine. İki free spin kazandık.
Dönüyor dönüyor, aslanlar geldi. Tam birkaç. Au, tüm sıranı, sıramız aslan olsaydı be. Bak yine de yirmi bin. Uhuhu! yirmi bin, bunu hiç beklemedim. Beklemezdim. Bak kombinasyona girdi hayvancıklar. yirmi bin kazancımız oldu. Harika. Filler de var. Bak fillerimiz. <gasps> Sırayı da dizdik. Aman tanrım, ne kadar veriyor. Ne kadar veriyor. kırk bin. <gasps> Bu free spin harika bir geldi ya. İnanamıyorum. Arkadaşlar free spin bir. Hadi bir, bir elmas daha ver. Yok, gelmedi. Son spinimiz. Aman tanrım arkadaşlar. altmış iki bin beş yüz T L kazancımız var. Free spin, yirmi tane free spin kazandık. Topladık. Elmaslar geldi. Taşlar geldi. Kazandırdı. Harika bir, çok çabuk güzel bir cep harçlık kazandım. Yani daha ne isteyebilirim ki?